Bir yapının deprem güvenlikli olduğunu anlamanın en iyi yöntemi bina performans değerlendirmesinin yapılmasıdır. Bina performans değerlendirmesinden önce gözlemsel olarak yapı incelenmelidir. Bu değerlendirmelerde yapıda korozyon olup olmadığı, yapısal çatlakların olup olmadığı, yapının yapım yılı, projeyle uyumlu olup olmadığı, yapıda düzensizliklerin bulunup bulunmadığı, kısa kolon etkisinin olup olmadığı, tahribatsız yöntemle beton kalitesine, donatıların durumuna bakılarak bir ön değerlendirme yapılır. Çeşitli puanlama yöntemleriyle yapının nihai durumuna karar verilir. Yapıların deprem dayanımlarının tespiti için çeşitli yöntemler kullanılır. Depremden önce ve depremden sonra kullanılan yöntemler olarak bunları söyleyebiliriz. Depremden önce ise 3 tane yöntem vardır. Bunlardan bir tanesi deprem yönetmeliğinin 15. bölümüne göre bina deprem performans değerlendirmesinin yapılmasıdır. İkincisi 6306 sayılı yasa kapsamında riskli yapı tespitinin yapılmasıdır. Üçüncü yöntem de bugün birlikte yaptığımız gibi gözlemsel olarak binamızın kontrol edilmesidir. Bu gözlemsel değerlendirmelerin neticesinde ihtiyaç duyuluyorsa yapıda deprem performans analizi deprem yönetmeliğinin 15. bölümüne göre ya da riskli bina tespiti yapılmalıdır. Bugün bu binada incelemeyi hep birlikte gerçekleştirdik.